Beşiktaş'ta Mert Günok'un kadro dışı bırakılmasının ardından yeni kaleci arayışlarına ağırlık verilmişti. Siyah beyazlılar, bir süredir Chelsea forması giyen Filip Jörgensen konusunda çalışmalar yapıyordu. Oyuncu cephesiyle tüm şartlarda anlaşmaya varıldığı öğrenildi. Satın alma opsiyonlu Chelsea kulübü de ayrılığa onay vermek üzere. Anlaşmanın çok büyük bir ihtimalle satın alma opsiyonlu kiralık şeklinde gerçekleşmesi bekleniyor. İngiliz ekibi, sezon sonuna kadar kiralama teklifine zaten sıcak bakıyor. Beşiktaş ise 1,5 yıllık kiralama talebinde bulunuyordu. Orta yolu buluyorlar. Chelsea'nin 1,5 senelik kiralama teklifine daha ılımlı yaklaşmaya başladığı belirtildi. 1.92 boyundaki eldivenin İngiliz ekibiyle 30 Haziran 2031 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Premier Lig temsilcisi, oyuncu için 2024 yazında Villarreal'e 24,5 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Beşiktaş ve Chelsea arasındaki satın alma opsiyonun ne kadar olacağı ise henüz net değil. Jörgensen'in kısa süre içinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor.